Selam.
Selam.
Ne geceydi ben şampiyon.
Vallahi kabus gibi.
Benim kabusum hala devam ediyor.
Ana ben kendi derdime daldım, Ayşen'i unuttum ya. Neymiş? Evlatlık mıymış Ayşen? Celal amcaların kızı değil miymiş?
Değilmiş. Ya başta ben de inanmamıştım ama Şenay Hanım'ın yaptırdığı DNA testini görünce...
Aa, test de mi yaptırmış?
Yaptırmış. İşte Ayşen de bunu bilip de söylemediğim için çok kızdı bana.
Kızar tabii. Kız haklı. Dünyası yıkıldı kızın.
Yasemin ben bunu nereden bilebilirim? Ben de kızın dünyası yıkılmasın diye söylemedim zaten. Öyle pat diye söylenecek bir şey mi? Zamanla söyleyecektim.
Ya hayat böyle işte. Yeni bir dünya inşa edeyim derken olanı yıkmak da var. Bak bize bir ev kiralayacağız diye ne hallere düştük. Yalan üstüne yalan. Sen niye geldin bu arada? Yalıda kalsaydın ya.
Yasemin boşuna mı anlatıyorum ben bunları? Ayşen'le konuşmak için geldim buraya.
Kalmamı ister misin?
Niçin?
Destek lazım olursa diye.
Sağ ol. Ama hallederim ben. Sen kendi derdinle ilgilen. Daha nasıl destek olacaksın ki? Başını açtım bunca şeyden sonra.
Yani. <laughs> O zaman pes etmek yok ortak.
Evet be şampiyon.
Ay. <laughs>
Bari bana şans dile.
Ha, iyi şanslar. Bana da iyi şanslar. Of.
Alo Ayşen.
Ateş, konuşmamız lazım.
Ben de onu diyecektim zaten.
Ya gerçek aşksan?